Volta V T üçü komple yeniden tertemiz toparlıyoruz. Beyinleri değişmiş. Dönüştürücü on iki voltu düşürücü koymuşlar bizden önce. Şimdi biz buradaki panoları iptal ettik. Far için anahtar koyduk. Kontak anahtarlı gaz kolu taktık. otuz altı voltu gösteren şarj göstergesi, kontak anahtar. Burada farı açıp kapatmak için. Burada da daha büyük L E D far olacak. Boyaları güncellendi. Toparlandıktan sonra bir daha videosunu çekeriz. Evet arkadaşlar, Volta V T üç tamamen hazır oldu. Bayağı değişiklikler yapıldı. L E D farımız buraya yerleştirdik. Gaz kolunu voltaj göstergeli otuz altı voltluk yaptık. Kontak anahtarı var. Burada da fara açıp kapatma butonumuz var. Tertemiz yeniden toparlandı.